Merhaba, aşırı az izlenecek içeriğimize hoş geldiniz. Bu içerikte çok ünlü konukları ağırlayacağım. Fakat bu konuklar kim olduklarını bilmeyecekler. Yalnızca ben ve siz bileceksiniz. Benim sorularımla kim olduklarını tahmin etmeye çalışacaklar. Bir yandan da bozuntuya vermeyip cevap vermeye çalışacaklar. Aşırı keyifli bir şey olduğunu düşünüyorum. Anlatınca çok öyle olmamış olabilir ama şimdi izleyince olacak. Hadi görüşürüz, izleyelim. Görüşürüz mü? Hoş geldiniz.
2 haftadır ismini bilmiyordum ama bu arada.
<laughs> Hoş geldiniz,
Merhabalar.
Merhaba,
merhaba.
Merhabalar.
Çok
merhaba.
Merhaba.
teşekkürler geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Veda ediyormuş gibi oldum ama gerçekten sizi ağırlamak, hepinizi burada görmek benim için çok güzel bir an.
<laughs>
Tekrar teşekkürler, hoş geldiniz.
Bizim için de tabii.
Sağ ol. Ne demek?
Sağ olun.
Ne demek?
Selçuk Bey, nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız inşallah? İyi gördüm.
Vallahi sağ olun.
Sizler de iyisiniz.
Sağ olun.
Çok iyiyiz efendim.
Çok iyiyiz ya.
Sağ olun.
Biz de çok iyiyiz. Şimdi sizin geleceğinizi duyurduğumuz andan itibaren sevenleriniz hemen bizi mesaja boğdu.
Ah, <laughs> eksik olmasınlar.
Onların da...
Oradan sevenlerime, buradan canı gönülden, yürekten, aha buradan sevgiler yolluyorum.
Hah. Evet. Şu soruyla başlamak istiyorum.
Tabii.
Neden bu kadar kızgınsınız?
<laughs> Şimdi bakın, ben gayet sakindim. Niye kızıyorum? Beni böyle sorular kızdırıyor.
Anladım.
Yani beni geriyorlar. Mesela şu anda gerildim. Az önce bakın ne kadar pozitif sevgi, kalp, yürek bunlardan bahsediyor.
Hı hı. Doğru.
Şimdi çok...
Gerçekten o kadar ters girdiniz ki. <laughs> Anlatamam. Evet.
Ama modum çabuk değişiyor. Hemen yani böyle ben bıçak sırtıyım. Hop hop.
Çok güzel. Çok güzel. Vedat Bey hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Ben de çok iyiyim. Sizi burada görmek çok güzel.
Sağ olun.
Hele şu an görmek daha güzel. Çünkü tabii ki izleyenlerimiz de biliyordur. Artık yeni bir sayfa açıyorsunuz.
Tabii.
Ve hislerinizi alarak başlamak istiyorum açıkçası.
Yani bir önceki hayatım artık benim kapandı o devir ya.
Hı hı.
Bambaşka bir devirde. Artık gördüğünüz gibi çok daha farklı bir adamım. Çok daha kendini bilen, nerede durduğunu bilen, net bir insan oldum artık.
Hı hı. Evet. Evet. Çok güzel. Bunu
Ama
Maşallah.
duymak.
niye dersiniz?
Maşallah.
Yani her zaman istiyordum bunu ben.
Anladım.
Bunu ben hep istiyordum.
Fırsat şimdi geldi karşınıza.
Anca nasıl yani yapabilecek bir şey olmadı tabii.
Çok güzel. Hayırlı olsun diyelim. Daha konuşacağız.
Sağ olun.
Mehmet Bey merhabalar.
Selamlar.
Hoş geldiniz. Sizi burada görmek çok güzel.
Hoş bulduk. Evet, aynı şekilde.
Ya izleyenlerimiz şunu merak etmiş. Hakikaten ben de yani şunu merak ediyorum hep. Bu kadar farklı alanın uzmanı nasıl oldunuz?
Yani şimdi biliyorsunuz internet var elimizin altında. İnternetten birçok şey öğrenmek mümkün. Ben de interneti kullanarak bütün bu alanlara çok kısa sürede...
Çok iyi. Hiçbirinin eğitimini görmediniz yani.
Yok, internette, YouTube'da her şey var artık.
Ha, anladım.
Girip hepsini öğrenebiliyorsunuz. Ben de bu şekilde profesyonel oldum.
Anladım.
Ya YouTube çok acayip bir şey. Ben de şimdi bir kanal açtım buradan.
Çok yani gerçekten.
Söyleyeyim. Adım neydi?
<laughs> Selçuk.
<laughs> Selçukbey.com. Hoppa, giriyorsunuz orada her türlü.
Çok iyi.
Kusura bakma böyle girdim ama
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
bir ara benim de uzmanım oluyor. <laughs>
Estağfurullah. <laughs>
Bu arada ben Selçuk dedim ama izleyenlerimiz sizi başka bir isimle de biliyor olabilir. Tabii ki onu da biliyorlar. Şunu sormak istiyorum Selçuk Bey. Meslektaşlarınızla alıp veremediğiniz şey nedir?
Para.
<laughs>
Ben para veriyorum. Bak ben çok iyi niyetli bir adamım. Para veriyorum, vermiyorlar. Ya bu olur mu?
Bu olmaz.
Şimdi size soruyorum. Bak siz de uzmansınız.
Olmaz.
Yok tabii yani.
Ha? Ben şimdi sana verdim. Niye geri vermiyorsun kardeşim? Ya ne yapalım? Ne istiyorsun?
Karıştırdınız herhalde. Başka Mehmet'le mi karıştırdınız?
Hayır, uzmansınız ya, soruyorum.
Bu da sinir yapıyor zaten.
Estağfurullah.
Anladım.
Bu da sinir yapar ya ama yani.
Estağfurullah. Yani büyüğümüz tabii, yani saygı
Bu sinir yapar.
Evet.
Para zor kazanılıyor.
duyacağız ama.
Zor. Ya para için yapıyorum aslında ben bunları diyorsunuz.
Para zor kazanılıyor. Tabii sinirim bozuluyor hacı.
Anladım. Bu para için kızgınım diyorsunuz.
Evet.
Anladım. Teşekkürler. Vedat Bey, geçmişte sizden beklenen seviyeye tam gelememiştiniz. Böyle bir eleştiri.
Bu ne demek şimdi?
Yani tam istenilen seviyeye ulaşamamıştınız. Öyle diyorlar sizin hakkınızda.
Ben katılmıyorum. Her zaman seviyemi korudum. Ben bu insanlara karşı hep seviyemi korudum.
<laughs> Anladım.
Tamam mı?
Anladım.
Ben asla seviyesizlik, herhangi bir seviyesizlik yapmadım.
Çok iyi. Siz de sinirlendiniz bakıyorum.
Evet, herkes iyi değil mi beyefendi?
Ben niye sinirlendim bilmiyorum ama bana seviyesiz ama seviyesizlik yani bu onların yaptığı seviyesizlik.
Boş verin, boş.
Onlar bekleneni veremiyor.
Anladım.
Tamam hacı, sakin ol.
Peki,
Boş verin, boş verin.
Yani.
teşekkür ederiz. Mehmet Bey, sizi biz niye her gece görmek zorundayız?
<laughs>
Şimdi efendim.
Öyle miyiz?
<laughs>
<laughs> Aa.
Öyleyiz.
İşte bir de şey vardır, o kışın özellikle yorgan böyle popodan düşüyor ya. O zaman kesin görüyorum ben. <laughs>
Şimdi tabii yani günün çeşitli saatlerinde de görebilirsiniz. Aslında evet, çok geliyor bu bana ama daha çok insanlar evden işe geldiğinde tabii ki interneti açtıkları zaman tabii daha çok denk geliyorlar.
Evet. Saati o zaman tabii.
Aslında her saatte izleyebilirsiniz beni.
Evet. Sadece
Ya onların seçimi.
Yani görebilirsiniz beni her saatte.
Aa.
Tabii.
Çok evet, doğru, haklısınız. Selçuk Bey, şimdi bir sonraki projeniz ne zaman geliyor?
Canım.
Çünkü herkes yani sizin kızgın olmanıza bayılıyor, meslektaşlarınıza kızmanıza da bayılıyor. Ama bir yandan da bir sonraki işinizi merak ediyorlar. O ne zaman gelecek? Var mı böyle yeni kızdığınız birileri?
Çok kızdığım insanlar var. Yani sizi tenzih ediyorum. Sizi çok sevdiğimi bilirsiniz. Beni çok kızdırıyorlar. Bu benim zaafım. Bunu biliyorlar. Bildikleri için üstüme oynuyorlar.
Oynuyorlar değil mi size? Hı hı.
Bak. Bak bana oynuyorlar.
Aman abi estağfurullah.
Şu anda <laughs> ne yapıyorsun?
<laughs>
Şu an ne yapıyorsun?
Vedat Bey, bu teklifi neden kabul ettiniz? Sebep para mı?
Evet. <laughs> Hayır ya ben parayla ya bakın biz parayı bile konuşmadık açık konuşmak gerekirse.
<laughs> Hı hı. Direkt kabul ettim diyorsun.
Dedi ki hani böyle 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 bir şey yapar mıyız dedi. Dedim yaparız.
Ne yapalım? <laughs> Anladım, okey, tamam.
Yaparız dedim yani ben okeyim dedim yani.
Çok teşekkürler.
Böyle böyle oluyor.
Süper. Harika bir konuşmaydı. Çok teşekkürler. Mehmet Bey, ya şöyle söylentiler var.
Buyurun.
Ben de sormak istiyorum. Bazen hani yalandan böyle birbirinize kızıyormuş gibi falan yükseliyormuş gibi yapıyor musunuz o anlarda?
Yapıyoruz tabii. Tabii.
Yapıyorsunuz değil mi? Var yani mesleğin bir parçası.
Tabii. Yani şimdi başka türlü nasıl dikkat çekebilirsiniz ki?
Çok doğru.
Yani o dikkati çekmemiz lazım üzerimize bir şekilde. Bazen tabii aşırıya kaçtığımız durumlar oluyor.
Hı hı.
Benim kendimi tabii benim de kendimi kaybettiğim durumlar oluyor.
Gerçekten kızılıyor değil mi?
Burada ben hani çok sesimi çıkarmıyorum ama siz kızgınsınız diye ben de yani ben de aslında tabii kızsam kızarım ama tabii şey olmasın şimdi program.
<laughs> Ben de kızsam kızarım diye.
Ya bu herkes kızgın mı program?
Ya bu ne böyle ya?
Gerçekten
<laughs> Nasıl
Ne biçim program bu kardeşim?
tansiyonum benim de oynadı yani ama
Şedeciye söyleyelim. Şede gergin anlar. Yazsın.
<laughs> Anlıyorum, hemen yazsın.
Kaca yazsın.
Evet Selçuk Bey, Selçuk diyorum ama acaba diğer sahne isminizle mi seslensem?
Canım. Estağfurullah. O da olur.
<laughs> Ya neyse onu herkes biliyor.
<laughs> O da olur. Fark etmez yani.
Ben Selçuk diyeyim.
Peki.
Altyapılarınızı kim yapıyor?
Altyapılarımı alt komşum yapıyor.
Çok güzel. Kendisi sesi yukarıya geliyor.
<laughs> Mesela geçen gece 3'te Allah sizi inandırsın. Ben altyapı yapmaya çalışıyorum. Kapı çaldı, açtım, gelmiş Ercüment abi.
Anladım. <laughs>
Kendisi aynı zamanda caz müzik ustasıdır.
Çok sever, çok sever bu müzik tarzını.
Evet. <laughs> Geldi dedi nedir sorun? Dedim abi işte burada bağlayamıyorum bağlamayla. Dedi tık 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 altyapı yaptı gitti.
Ha.
Rahat uyusun diye çocuk sağ olsun. Para pul da almadı.
Çok güzel.
Buradan ona da sevgi ve saygılarımızı yolluyoruz.
Süper. Sevgilerimizi gönderelim. Anladım. Buradan da sevgiler. Peki Vedat Bey, sizce seyircilerin desteğini alabilecek misiniz? Size SMS yollarlar mı?
Yo, yani neden yollamasınlar ki yani? Belki birazcık bekleyeni vermemiş olabilirim ama geçen haftalarda artık bence artık hani önümüzdeki geçen haftalarda ben herkes biliyor.
Geçen haftalardan daha başlamadı canım.
Hiç bekleyeni veremedim. <laughs>
Kendi hayatınızda.
Yani ben kendi hayatımda annem söyler hep, babam sen der ki sen bu yaşına kadar hiç bekleyeni veremedin der.
Anladım. Ama alabilirsiniz bu desteği gibi gözüküyor.
İnşallah yani ben alabileceğime inanıyorum. Bana yani her zaman için SMS gönderebilirler. Ben okumuyorum.
Anladım.
Onlar önemli.
Anladım.
Tabii.
Çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Ben
Peki Mehmet Bey, yani her gece bu kadar uzun süre konuşup bir şey söylememeyi ve hiçbir kişiyi kızdırmamayı nasıl başarıyorsunuz? Yani bu sizin uzmanlık alanınız diye düşünüyorum.
Yani işimizin bir parçası tabii ki.
Evet.
Yani biz en doğru şekilde aktarmak zorundayız bize geleni.
Size kimden bir şey geliyor?
Bize yani artık nereden bulursak <laughs> bize gelen şeyleri <laughs> yani en doğru şekilde aktarmak zorundayız.
Okulunda okumamışsınız zaten. Anlıyorum.
Tabii orada da keyifli dakikalar yaşatmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Ya ben hepinize çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Biz teşekkür
Yani buraya
ederiz.
ederiz.
geldiğiniz için, bu soruları cevaplandırdığınız için müthiş bir saçmalıkla, <laughs> müthiş bir dürüstlükle çok
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
Tabii.
teşekkür ederim. Bizim programımızın şöyle bir olayı var.
Ne demek?
En son seyircilerimize, sizi sevenlere hani bir mesaj yolluyorsunuz. Belki kendi kariyerinizden, kendi dalınızdan örnek vererek. Onu isterseniz onunla veda edelim. Sevgili Selçuk Bey, sizi sevenlere kendi mesleğinizle alakalı ne söylemek istersiniz?
Öncelikle buradan sevenlerime, gönül dostlarıma, Selçuk Baba hayranlarına şunu söylemek istiyorum. Diyorum ki sakin olun. Yani ben fevriyim. Ben hepinizin yerine fevrilik yapıyorum. Siz sakin olun.
Çok güzel. Çok güzel. Peki Vedat Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ben yani kariyerimde beklene vermemiş bir futbolcu olarak Survivor'a katılacağım için diyorum ki arkadaşlar, kariyeriniz önemli değil. <laughs> Bekleyeni vermemek önemli değil. Her zaman için Acun Medya'da bir işiniz olabilir. <laughs>
Mehmet Bey, siz kendi uzmanlık alanınızla ilgili ne tavsiye vermek istersiniz?
Tabii ben inanın yani ben biraz sarhoşum. Hiç hatırlamıyorum ne yaptı. Yani uzmanlığım falan. Çıkabilir miyim müsaadenizle?
Yok, sorun yok tabii ki.
Hatırlamıyorum ya da çıkmayayım da ben pas geçeyim ya.
Allah.
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sadece disleriyle ünlü olan rapçi Selçuk
Çok kadar yanlış oynat.
Niye bu? <laughs> Allah Allah.
ve tabii ki Survivor'a katılacak emekli futbolcu Vedat Bey bizlerle beraberdi. Ve her konudan anlayan tartışma program konuğu
Ah be! Var ya,
Aa, ulan çok zor oldu.
Mehmet Bey bizlerle beraberdi.
aklımın ucundan geçmişti ama maalesef.
Çok teşekkürler sevgili arkadaşlar. Bir başka bölümde görüşmek üzere.
Düşmüşüm yol azımdır. <laughs>
<laughs> Çok yanlış oldu.
Aa, İbo Show oynadım.
Kardeşim ben...